Kur'an ile yaşamayı, Kur'an ile hayat bulmayı, son nefeste de Kur'an ile göçebilmeyi, Kur'an okuyarak veya üzerimize Kur'an oku, okunarak efendim kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek ana babaya Rabbim cümlemizi nasip eylesin. Sırat-ı müstakimden bizleri ayırmasın. Gelmiş olan mübarek kurban bayramımızı tekrar tebrik ediyoruz. Kesilen kurbanları, kılınan namazları yapılan hayır hasenatları Rabbim rızasına muvaffak kılsın. Bizleri mahrum eyle, eylemesin. Bizleri güzel ameller ile daima iştirak eden, güzel işlerle meşgul olanlardan eylesin. İmanlarımızı yoldaş eylesin. Evet, çocuklarımıza, yavrularımıza inşallah eğilelim. Onların yaz kurslarına gelmelerine gayret edelim. Bir yönüyle yedi yaşından on yedi yaşına kadar yaş efendim sınır tanımadan gücümüz yettiği kadar gelirseler yavrularımıza efendim erkeklerimizi okutacağız. iki üç tane bayan hocamız var, onlar da efendim onu okutacaklar. Kızlar biraz daha bu işe fazla eğiliyor. Allah razı olsun. Erkek yavrularımıza da biraz eğilelim. Karateye gönderiyoruz, şu spora gönderiyoruz, yüzmeye gitsinler ama bizim kursumuza da gelsinler inşallah. Pazartesi yaz kursumuz başlıyor. dokuzda öğle namazına kadar inşallah yavrularımız da burada namaz kılacaklar. Biz onlara anlayış göstereceğiz. Efendim Görecekler ki yapsınlar. Görmeden olmuyor. Bazen efendim yanlışları, hataları olacak çocuk oldukları için. Bizler de onları efendim görmemezlikten geleceğiz veya uyaracağız, yardımcı olacağız. Bu işi götüreceğiz ki çünkü her şeyimizi onlara bırakacağız. Rabbim cümlemizden, cümlenizden razı olsun. Yavrularımızı Kur'an öğrenerek, öğrenerek, Kur'an'ı yaşayarak, Allah'ını, peygamberini bilerek bu dünyada iman ile yaşayıp iman ile onları ve bizleri göçenlerden eylesin. Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Değerli cemaat, boş yerlerimizi top tamamlayalım.